Zara Sanayici İş Adamları Derneği yedinci olan Genel Kurulu'nu Sarıyer'de gerçekleştirdi.
Kıymetli misafirlerimiz, Zara Sanayici ve İş Adamları Derneği yedinci Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Gündemin okunmasının ardından altı Şubat depreminde desteklerini esirgemeyen hayırsever iş insanlarına teşekkür belgeleri takdim edildi. Seçime tek listeyle giden Ufuk Rufai Şimşek, Zara Sanayici İş Adamları Yönetim Kurulu Başkanı seçildi.
Kurucu Onursal Başkanı Fethi Aras'ın liderliğinde başladığımız ZASİAD yolculuğunu iyilik timsali, ZASİAD markasının yükselmesinde çok büyük katkısı olan gecelerimizin hamisi Hüseyin Kaplan ağabeyimi anmadan olmazdı.
Genel Kurula Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Osman Boyraz, AK Parti İstanbul Milletvekili İsmail Erdem, Zara Kaymakamı Enes Emircan Buyuran, Zara Belediye Başkanı Fatih Çelik, C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Cenan Aslan, Sultan Gazi Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Sultan Mehmet Çiçek, Milli Eğitim Müsteşar Yardımcısı Yusuf Büyük, Zara Vakıf Başkanı Eyüp Bayrak, önceki dönem Emniyet Müdürü Mehmet Artunay, C H P Ataşehir İlçe Başkanı Celal Yalçın, İş İnsanı Ali Kösedağ, Beşiktaş As Başkanı Ali Bayrak, Sivasspor As Başkanı Erhan Ekici, ZASİAD Onursal Başkanları Fethi Aras, Hüseyin Kaplan, Sedat Coşkun, Musa Kürkçü ve ZASİAD üyeleriyle Zaralı iş insanları ve Zaralılar katılım sağladı.
Bu süreçte benden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen kıymetli eşime, canım eşime, canlarım evlatlarıma şükranlarımı sunuyorum. Onlara çok ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü siyasilerin de, sevgili değerli iş adamlarının da herkesin eşine bence ayrıca teşekkür etmesi lazım. Çünkü onlar bizim huzurumuz, bizleri buraya getiriyorlar sağ olsunlar.
Yedinci olan genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Şener Başkan ve yönetimine de kutluyorum, sağ olsunlar. Diğer başkanlarımızı da kutluyorum buradan. Güzel hizmetler ettiler. Yeni seçilecek e, yönetime de başarılar diliyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum.
Zara bambaşka bir seviyeye gelebilir. Zara sizlerin desteğiyle bambaşka bir seviyeye gelebilir. İnşallah bunları bambaşka bir seviyeye taşıyacağız.
Şerefiye Dernekler Federasyonu'nun kuruluş çalışmalarında yer almış, orada başkan vekilliği yapmış bir kardeşinizim ve arkadaşınızım. Sivil toplum kuruluşlarının içerisinden geliyorum. Zara'nın birliğini ve beraberliğini çok çok iyi biliyorum. Birliğimiz ve beraberliğimiz daim olsun.
Kuruluşundan bugüne kadar başta kurucu başkanımız ve yönetimlerde görev alan tüm hemşehrilerimi tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Yaylalar, yaylalar, yüce yaylalar, yaylanın bekçisi dumanlı dağlar. Derdim var ağlarım gözümde yaşlar, uçun turnam uçun yaslıyam. Sorarsan ilimi ben Zaralıyım dediğimiz zaman Zaralı Ali Söyler aklımıza gelir.
Kabul edenler, tekrar ediyorum, etmeyenler, yeni yönetim kurulumuz hayırlı olsun.
İş dünyasının yönlendiren, belki Türkiye'de adı dahi konuşulmadan bize yapay zekanın seminerlerini verdiren ve dünyanın geleceğini okuma yönündeki kabiliyetleriyle Sedat Başkanımız anmadan olmazdı. Çevreye duyarlılığı, doğa sevgisi ile ön plana çıkan ama fabrikasına ben evlatlarımı götürdüğümde gurur abidesi bir şirketi bize yaşatan Musa Başkanımız anmadan olmazdı. Şener Başkanımla uzun süre bir arada çalıştık. Halef selefiz. Ben şimdi ona bir şey anlatırsam tabirimi hoş görün, ona böyle kıyak geçiyor gibi olur. Ama o bizim abimiz, büyüğümüz, canımız, ciğerimiz. Ne yaptıysak birlikte yaptık. Seni de anmadan olmazdı başkanım. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.